Evet arkadaşlar, e, fırfırlı atkı yapacağız. Ondan önce fantastik yüz gramlık ip lazım. beş numarada şiş. Bu şekilde önce ucunu biraz çeviriyoruz. Şişimizi bu şekilde önce geçirdik siyah tarafının bittiği yerden. sekiz tane bu şekilde şişimize ilmek geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ne kadar geniş aralıklarla yaparsanız atkınız o kadar kıvrımlı olur. Şimdi şişimizi aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Kenarda kalan ipi bir miktarını bırakıp tekrar siyahın bittiği yerden şişimizi geçiriyoruz. Onu ilmeğin içinden çektik. Aynı işlemi tekrar yandaki ilmek için yapıyoruz. Takıyoruz. İpimizin siyah kısmından bir miktar uzatıp alıyoruz şişe. Daha önceki ilmeğin içinden geçiriyoruz. Aynı şeyi ilmekler bitene kadar bu şekilde yapacağız. O sekiz tane ilmeği bu şekilde ördüm. Sonra aynı işlemi tekrar bu şekilde yapıyoruz. Baştaki ilmekten alacağız. İpimizi tekrar geçiriyoruz. Bu işlemi ipimiz bitene kadar yapacağız. Bu şekilde örmeye devam ettikçe, aynı işlemi tekrarladıkça atkımız bu hale alacak. Atkımız bu hale alıyor.